S, S, S.
Su aldım sana.
Reis onu bagaja koyalım o zaman. At.
Açılmasın bu sonra. Ağzı iyi kapanmaz.
<laughs> Hazır. Böyle güzel, harika, müthiş bir asfalt. Ve M T sıfır dokuz geçti bizi. Şuraya bakar mısınız ya? Şurası Piraziz, burası Ordu. GÜLYALI. <laughs> Böyle köye kadar bu, bu şekilde tertemiz yoldan gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek şerit gidiş, tek şerit geliş, yani bir köy yolu. Ama olağanüstü güzellikte bir yol yani, olağanüstü. Şuraya bakın ya. Nasıl yollar? Değil mi? İsa'nın motorda işte gördüğünüz gibi önümüzde yardırıyor. Küçücük böyle aralara girmek için, kaçmak için çok tatlı bir motor. yüz doksan C C. Güzel ya. Sürüş hissiyatı tatlı yani. Keyifli. Ordu'dan e, Piraziz'e kadar sürdüm. İlk satın aldığımızda. Gayet iki kişi rahat rahat geldik yani. Aslında hava almak istiyorum ama sürekli böyle bu yollarda şey oluyor. Malum etrafımız yeşillik olduğu için üvezli, sinekli falan böyle. Bir de <laughs> İsa'nın motorunda araba kornası var. <laughs> Dur, onu bir çaldıralım ya. Gel gel şöyle gel.
Kornaya bassana. Korna korna. Bas bas. Tak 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 yap. <laughs> Devam. <laughs> Araba korna. Bir de benim kornaya bakın. <laughs> Bisiklet kornası bendeki. <laughs> Çok iyi ya. Ay. Memleket, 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 güzel memleket. İsa kornaya bastığında böyle etrafa bakıyorum, aynaya falan, hani bir araba arkamdan falan bir yerden bir biri hani kornaya mı bastı diye. Sonra diyorum ki ulan bu İsa'nın kornasıydı. <laughs> Motul. Motulcu İsa. Kestane yolları, ambarcılı yolları. Bir köyün böyle güzel yolu olur mu? Bu köyde yaşayan herkes bence çok şanslı bu açıdan. Müthiş abi. Şuraya bak. Bir de şu karşı köylerin yollarına bakın. <laughs> Hani yol olmadığını buradan görüyorsunuz yani. Neyse. Fazla fazla sert yapmayalım da tepki çekmesin bizim düşüncelerimiz. Şuraya bakın ya. Avustralya'da mıyız? Neredeyiz? Yeni Zelanda'da mıyız? Az bir şey yükseldik. Hemen hava serinliği fark etti. Zaten bu tarafta bir kapalılık var. Yani bu taraf biraz kapalı. Ve galiba Ambarcılı köyüne geldik. Ambar, Anbarcılı, Ambarcılı'ymış. Ambarcılı köyü. Ambarcılı neydi? Kızıl Ali Camii.
Yuhu! Şuraya bakın. Kestane köyüne giriş yaptık. Anbarcı da arkada kaldı artık. Zaten iki tane köy var yani hani Anbarcılı'dan sonra Kestane. Direkt Anbarcılı'ya çıkıyorsunuz önce. Sonra Kestane, Kestane. Yalnız güneş gitmesin ya. Gitmesin şu güneş ya. Çok güzeldi. Hemen bulutlar kapattı. <laughs> Ben basıyorum ya, hemen o da basıyor. Aa, şey yoluna beton dökmüşler. Oo, müthiş. Müthiş bir gelişme. Köprünün şey e, neydi? Taş köprü var ya orada. Vay be, orası çok kötü, çok yani cross motorla zar zor girdiğim bir yoldu en son gördüğümde. Şimdi buradan gördüm, betonla döşemişler orayı. Vallahi acayip sevindim. Allah, bu yollar Tekirdağ Şarköy'ün yollarını andırıyor artık. Onların yolları da çok güzel ya. Yuhu.
Önce şu büyük kayanın olduğu tarafa mı gitsek? Yoksa buradan hmm, şu taş köprünün yoluna mı bir baksak ya? Bir bakalım ya. Hava kararmadan. Aynen öyle. Dur bakalım. Yol yapım çalışması. Fen işleri açılmış. <laughs> Yola bak. Ulan bura çoraktı be. Vay be. Burayı böyle gördüğümü şu an acayip sevindim. Çünkü burası böyle beton ya da yani arabanın inebileceği bir yol değildi. E, arabanın inemeyeceği bir yol olduğu için de ta en başta arabayı bırakıp ki hatta yani annemleri falan eniştemlerle gelmiştik. En sonunda onlar ta oradan aşağıya kadar yürümek zorunda kalmışlardı. Yürümek sorun değil. Yukarı çıkarken geri dönerken bu dik yokuşu tırmak, tırmanmak zorunda kalıyorsunuz. İşte o zaman insanlar yoruluyor. Perişan oluyorlar. Şurada köşede bitiyor. Güzel. Vay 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 vay. Arabayla gelin istediğiniz gibi, mis gibi. Evet, böylece Kestane Köyü'ndeki taş köprünün yeni yolunu da görmüş olduk. Bu büyük bir eksiklikti zaten. Ee, buraya gelmek isteyen insanlar için kötü oluyordu yani o yol. Pıtır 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 iniyoruz. Evet, her gördüğümde içim açılan yer. Her gördüğümde mutlu olduğum, beğendiğim bir taş köprü. Buradan da çıkalım değil mi? Oo! Şuraya bakın. Mis. Uf, su çok temiz ya. Şurada kütük devrilmiş. Su debisi yüksek. Kış geldiği için. Vay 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 vay. <laughs> R N yüz seksen neler yapıyor ya? Şöyle senin motoru bir dolaşalım. Arkada çanta vardı şöyle, şuradan da uzun demir yaptırmıştı çocuk. Çantayla beraber o demirleri söktük. İşte bujisini değiştirdiler. Genel bakımını yaptırdı. İşte yağ değişimi, balata değişimleri. Ee, onun dışında çok fazla böyle ufak tefek şeyler yapıldı. Motor yerinde. Sis farları falan var işte, çakar. İleride bir lastik değişimi olacak. Birazcık ortası erimiş. Evet. Burada birazcık mola vereceğiz. Sonra Büyükayı'ya gideceğiz. Şöyle size köprüyü ve suyu da göstereyim.